Herkese merhaba arkadaşlar, ben Frozen. Bugün sizlerle Hunger Games oynayacağız arkadaşlar. Ee, umarım bu video bayağı iyi gider. Yani ilk üçe veya ilk beşe girebiliriz. Yani benim umudum tabii ki birincilik, üçüncülük değil, ilk beş. Yani ilk beşte kaça girersek girelim. Ama ilk beşe girelim. Şimdi buradan hemen şuranın üstündeki yeri alacağım. Çanklar yüklenmiyor. Bu ne böyle kardeşim? Oyun kasıyor da bu kadar mı kasıyor? Neyse hemen şöyle bakalım. Hop. Güzel, peşimde kimse yok. Hemen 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 hemen. Yaşayan yirmi kişi var. Ay yazık, biri direkt ölmüş lan. Arkadaşlar bu videoyu e, üç dört seferdir çekmeye çalışıyorum. Ama nedense çekemiyorum. Herkes beni direkt öldürme peşinde. Bir tane double chest açtım. Adam geldi direkt beni öldürdü ya. Aa, bunun gibi bir chest açtım, böyle çok güzel bir chest. Hop, hemen şunu giy, şunu giy, şunu giy, bekle. Buranın üstünde bir yer daha olması lazım şimdi. Oraya nasıl çıkacağız? Şuradan çıkılır mı? Yok, çıkılmaz. Buranın üstündeki yere çıkmam gerekiyor ya benim. Şuradan çıkarım bak. Hop, çıktım. Ya adam proyum ya. Hop şöyle. Hop şöyle, hop şöyle, hop şöyle. Hop hop hop. Buranın üstünde chest var mıydı acaba? Hani elime ne oldu lan? Elim yamuldu. Elim yamuldu. Heh, düzeldi. Aha chest. Ulan biliyorum ben be. Oo, iron çıktı. Yemek çıktı, güzel. Iron'ı hemen şimdi göstermeyelim de şöyle. Yirmimiz aha gidiyor. Woohoo! Blok. Blok blok blok. Neyse hemen gidelim de şuraya. Arkadaşlar dediğim gibi üç dört seferdir çekmeye çalışıyorum. Ya direkt ölüyorum en başta ortadan chest almaya giderken, ya da başka yere chest almaya giderken ölüyorum. Yani sürekli öldürdüler beni ya. Bu ne lan? Ana blok var. Aa, blok aldım. Dur bakayım craft ediliyor mu? Craft ediliyorsa güzel çünkü. Aslında güzel değil. Bir tane kürek yaparım. En azından onu da saldırırım. Kürek. Hop, kastı kastı.
Oh. Arkadaşlar yine ne serverındaydım? Ha, bu sefer başka serverdayım. Ee, Craftolia'da değilim. Ne? Onio Craft mı? Öyle. Aha, arkadan biri geçiriyor. Kaç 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 kaç. Arkadan biri geçiriyorsa kaçacaksın arkadaşım. <gasps> Oha oha, diamond kılıçtı. Bana geçirdiği an öldüm. Aha sıçtık. Aha sıçtık. Oğlum ben kaçma ustasıyım. Yani hiç böyle aksiyona falan girme ustası değilim. Şimdi ne oluyor lan? Arkadan bir tane geçiriyorlar mı? Nedir? Ha, gelmiyorlarmış. Hemen şurada saklan. Hop, birkaç yemek ye. Kaç. Kaçmaya devam. Hop, şuradan çıkar mıyım lan? Çıkar mıyım lan? Hadi lan. Hop. Aha, bir şey oldu. Oh, dur şuradan çıkmaya devam ederim. Hadi hadi. Çıktım. Burada chest vardır muhtemelen. Umarım almamışlardır. Hop şöyle gidelim. Burada nerede chest vardı? O eve muhtemelen çıkmışlardır ya. Şöyle bir bakalım. Burada yok. Hmm. Bir düşünelim. Nerede chest olabilir? Hop. Şurayı kır. Arkadaşlar yeni bir harita indirip onu oynamak istiyorum. Yani survival map'e başlamak istiyorum. Ama bu survival solar survival. Yani boru değil. Neyse boru moru olaylarını geçelim. Hop hop. Survival'a başladım ya, ağaç falan kırıyor. Hop. Ama şu an aslında kasma birazcık geçti de. Hala kötü be. Hop. Tamam. Şimdi buradan nasıl geçebiliriz? Hop şöyle. Güzel. Şimdi hemen bir dakika şurayı kırarsam. Tamam. Hop. Lan bir türlü geçemedim. Aha. Aha. Ölüm oyunu mu? Lan daha ben bir şey toplayamadım. Bir dakika, iki kişi kaldık. Nerede o? Yanımda değil. İyi güzel. Şimdi hemen şu patatesi yiyelim. Kaptır.
Umarım güçlü değildir diyordum. Adam diamond bot yapmış. Kaç kaç kaç. İkinci ol. İkinci olacağız en azından. Kaçarım lan ben. Sana ölmem oğlum. Of. Suya girersen belki bir şey olur. Adam hala peşimden geliyor. Ha, gelmiyormuş. Geberdim. Olsun. İkinci olduk. Yine iyidir. Ama kaçarak olduk be. O da kötü. Aha, şerefsiz. Kutluyor benim kaçmamı. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.